Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle inşallah Allah'ın izniyle çok güzel bir oya paylaşacağız. Bugünkü üç günlük bir aradan sonra yine birlikteyiz. Şükürler olsun. Oğlum, büyük oğlum bir iş kazası geçirdi. O yüzden sizlere video yayınlayamıyordum. Kusuruma bakmayın. Allah'a şükürler olsun. Şu anda iyi. Oğlum şeyde çalışıyor, sanayide çalışıyor. Bir parmağını arabanın kayışına kaptırdı. Allah'a şükürler olsun ki şu anda durumu iyi. O yüzden üç gündür sizinle video paylaşamıyordum. Şu anda bile oğlumun yoğun isteği üzerine sizinle paylaşıyorum. O yüzden üç gündür yayınlayamıyordum arkadaşlar. Bu örneği de o gün zaten yapmıştım. Ve o kaza olduktan sonra ben artık yapamadım. O yüzden üç gündür sizinle videoyu paylaşamıyordum arkadaşlar. Şükürler olsun ki şu anda durumu daha iyi. Ve bu yüzden ben video çekiyorum. Yani inanın çekecek durumda değildim. O kadar üzgündüm. Yani onun parmağı benim için dünyalara bedel. O yüzden çekemiyordum arkadaşlar. Size bunu da söylemek istedim. Evet, burada dokuz tane zincir çekip arada bir tane tığ batısı bırakıp diğerine batıp kapatıyoruz. Bu seferki çimenimiz böyle arkadaşlar. bir, iki, üç tane zincir çekip geri dönüp üç tane zinciri boyuna göre böylece sıkıyoruz. Ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dört, beş, altı, yedi, yedinci de çıkıyor tığım nedense. sekiz, dokuz tane zincir çekip bir sonraki yuvanın içine kapatıp burada çiçeğimizin yuvasını yapıyoruz. Ve bir tane zincir çekip dönüp buraya aynı yuvanın içine kapatıp üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Kusura bakmayın arkadaşlar. üç dört günden beri bu örneği yapıp bıraktığım için şu anda tam olarak da hatırlamıyorum. O yüzden örneğe bakıp bakıp yapıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen. bir, bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yuvanın içine kapatıyorum ve tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip bir tane pulumuzu alıp oyamızda ayrıca pul da kullanıyoruz arkadaşlar. Çektiğimiz beş tane zincirin üstüne sabitleyip dört beş tane zincir daha çekip aynı yuvanın içine kapatıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekip bir tane pul daha alıp pulun ters tarafından kapattım ki pulunuzun düz yüzü oyanızın düz yüzüne gelsin. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir aynı yuvanın içine kapatıyorum. Ve burada bir, iki, üç tane zincir çekip yaprak yapacağız arkadaşlar. İlk önce bir tane trabzan, sonra ikişer ikişer dolayıp çıkıyoruz. Tekrar iki tane, bir, iki, üç, dört tane oldu. Burada da bir, iki, üç, dört, beş tane, bir tane daha yapıp bir, iki, iki ve iki çıkıyoruz. En son üç tane zincir çekip son trabzanımızı sık iğne ile dolduruyoruz arkadaşlar. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sık iğne yaptıktan sonra tekrar yuvanın içine kapatıyorum ve buraya bir tane daha sık iğne yapıyorum ki oyam aşağı doğru kaymasın diye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekip bir tane tığ batısı atlayıp ikinciye kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir çekip döndürüyorum ve böylece kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, ve on. Pardon, dokuz tane zincir olması lazımdı. Tekrar bir tane tığ batısı atlayıp ikinciye kapatıyorum. bir, iki, üç tane zincir aynı şekilde kapatıyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekip tekrar bir tane tığ batısı atlayıp ikinciye kapattım. Oyamızın alt zemini bu şekilde arkadaşlar. altı, yedi, sekiz, dokuz. Bunu da kapattıktan sonra bir sonraki sırasına geçelim. İlk önce oyamız böyle arkadaşlar. Şimdi üzerine yazmanın renginden, lacivertinden çiçeğini bitireceğiz böylece arkadaşlar. Lacivert ipimizle ilk önce ipimi tığıma sabitleyip ters tarafından arkadaşlar bu yaptığımız yaprağın tepesini ilk önce en tepeye kapatıp ve burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekip çiçeğimizi düzeltip tepesine kapatalım. Pulun tepesine. Böylece arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekip tekrar bir sonraki pulun tepesine kapatıyorum. Çektiğim on zinciri bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir tekrar tepeye. Bu sırayı yaparken pulunuzu düzeltin arkadaşlar. Böylece yaprakları düz dursun. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip ve arada bir tane bırakıp ikinciye kapatalım. Böylece arkadaşlar burada bir tane zincir çekip tekrar yuvanın içine kapatıp üstüne iki tane zincir çekip ve buraya dört tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekip Yuvanın içine tekrar kapatıyorum ve bir sık iğne ile diğer yuvaya geçip iki tane zincir çekip her bir yuvanın içine üçer tane yaprak yapıyoruz. üç oldu. bir, iki tane zincir çekip tekrar yuvanın içine kapatacağız. İki tane zincir çekip tekrar yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Buraya üç tane trabzan yapıp arada iki tane zincir çekip tekrar kapatıyoruz üstüne. bir, iki tane zincir, tekrar üç tane trabzan yapıp üç oldu. bir, iki tane zincir ve diğer yuvaya sık iğne ile geçiyoruz arkadaşlar. İki tane zincir çekip tekrar yuvanın içine kapatıyorum. Bir, iki tane zincir. Yani yaprakların her birine üç tane trabzan yapıp ikişer ikişer de zincir çekip kapatıyoruz. Böylece her yuvaya da üç tane yaprak yapıyoruz arkadaşlar. Tekrar iki tane zincir ve bir sık iğne ile diğer yuvaya geçiyorum. Bakın arkadaşlar. Yani çok güzel, çok hoş bir oya. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Zaten hayırlısıyla Ramazan geliyor. Artık belli aralıklarla yaparız. Nasip oldukça yaparız. Her şeyin hayırlısı. Rabbim hepimizin hakkında hayırlısı neyse onu nasip etsin inşallah. Hepimize hayırlı günler nasip etsin inşallah arkadaşlar. İki oldu.
Ve son olarak buraya da iki tane zincir çekip kapatıyorum. Son oldu. Sık iğneyi çekip burada iki tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Videom biraz uzadı arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü ağır bir oya arkadaşlar. Birazcık uğraştırıcı ama çok güzel. Çok hoş. Yani genç kızlarımız bunları, bu tür oyaları severler. Çeyizlerinde bulundursunlar. Böyle şıkır şıkır güzel oyaları. Oyam böyle arkadaşlar. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. Ben şu ikisini hafif ütülemiştim. Ama diğeri ütüsüz. İnanın çok güzel, çok hoş bir oya oluyor. Hepinize yapmanızı tavsiye ederim. Rabbim hepinize güzel günler nasip etsin inşallah. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.